Yahya. Yahya. Yahya! Ben sana bu kapıya bir daha gelmeyeceğim demedim mi? Çık git gözüme görünme demedim mi? Sen hala hangi akıl...
Nare! Elvan sen Meleğe bak, dışarı çıkma. Kavruk sen de arabaya. Bak bana. Bak bana, adımı söyle. Ben kimim Nare? Hadi. Adımı söyle. Sancar ulan Sancar. Benim adım Sancar. Adımı söyle Sancar de.
Nare, Nare. Benim adım Nare. Kızım şu an babamın elindeyken bana Sefirin kızı deyip durma.
Ne diyeyim Sefirin kızı? Sancar'ın Nare'si diyecek halim yok ya.
Tamam. Belki Sancar'ın Nare'si. Belki öyle demek yanlış. Ama en azından Sefirin kızı deyip durma. Bari sadece Nare de.
Sen gittikten sonra Sen gittikten tam bir yıl sonra dedim ki Sancar Efe, Sefirin kızı bir düş imiş çocukluğunda. Şimdi bir kuş olmuş. Bu zeybeği sırtından vurmuş, uçmuş gitmiş. Peşinden gidecek. Dede yadigar şu dualı yatağını böğrümüze saplayacak halimiz yok ya. Tükürdüm sol tarafıma. Bir daha Nare ismini ağzıma almayacağımı. Huzur tövbesi olsun mu? Olsun. O sebeple,
Yemin mi ettin? Ama ben seni hiç sırtından...
o sebeple Sefirin kızı gayet münasiptir.
O dualı yatağını sırtıma sapladın. Durma böğrüme de sapla. Ölürüm de tövbemi bozmam. Meleğim, baban geldi.
Yaşasın! Baba!
Babam gel buraya. <laughs> Oh, oh.
Aç mısın? Gel kahvaltı yapalım.
Baban kahvaltı yapmış. İşe gitmesi gerekiyormuş.
Öyle mi?
Hı hı, öyle.
Ben seninle işe geleyim.
Anneciğim, hayır.
Bir şey mi dedin anası? Aslında ben işe ekebilirim ha. Bütün gün burada beraber takılırız ha.
Yok yok. Siz birlikte işe gidin en iyisi.
İyi. Haydi bakalım fırla bizim kız arabaya. Haydi.
Bu mevzu daha bitmedi. O tövbeyi bozacaksın.
Asla. Git buradan.
Gediz.
Ya kızım. Ne yapıyorsun kızım ya? Dışarı böyle mi çıkacaksın?
Bana karışan kim? Başka bir kadından çocuk yapan adam mı?
Hayır.
Hadi gel biz seni arabaya bindirelim.
Allah'ım.
Günaydın.
Gediz, tebrik ederim amca oluyormuşsun.
Ha.
Hasbinallah kızım, şu üstünü değiştirsene. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Üstümü değiştiriyorum. Adını bir daha anmamaya yemin ettiğim adam emretti de. Hani şu karısı hamile olan, hani hala bana karışmayı hakkı olduğunu sanacak kadar aklını kaçıran adam. E ben de biraz olsun aklımı kaçırabilirim herhalde değil mi?
Biraz sakin mi olsanız?
Şimdi sana güle güle. Meleğe sakın doğacak bebeğinden bahsetme yoksa seni öldürürüm. Kızım akşam eve mutlu gelecek. Sen de geç içeri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ana.
Bak onu oraya al be.
Haberim yoktu deme sakın. Allah Müge abla belki de vardı ama şu an ne olduğunu gerçekten anlamıyorum.
Vallahi bana hiç öyle bakma. Tamam anam bir gelin bohçasından bahsediyordu ama bugün geleceklerini bilmiyordum yeminle.
Oh.
Ben size çay katıveren.
İstemez. Sen son kez bir eltilik ediver de nişan bohçasından hamam bohçasını açıver.
Kız ahretlik görmemişler gibi bohça mı açacağız?
Niye görmemiş oluyormuşuz? Benim adetim bu, erkanım bu. Başla Elvan Hanım.
Bunlar iç çamaşırlar.
Elvancığım tamam tamam canım tamam. Yeterli. Halise Hanım çok teşekkür...
Halise ana yahut Halise anne ya da sadece anne. Emme artık Halise Hanım yok.
Halise Hanım çok teşekkür ederim.
Halise ana.
Halise Hanım. Çok teşekkür ederim. Onca zahmette bulunmuşsunuz. Bir sürü hediyeler getirmişsiniz. Ama biliyorsunuz ki bizim yetişmemiz gereken bir mahkeme var.
Anne, bugün mahkemeye gitmesen olmaz mı? Hem de bu bohçaları alacağız, seni alacağız, konağa gidip gelin hamamı yapacağız.
Ne yapacağız anneciğim?
Gelin hamamı adettendi. Düğünden önce yapılı. Eşi şimdi orada hazırlıkları ediyor.
Halise Hanım saçmalamayın. Zaten... Zaten bu işler pek bana göre değil. Hem de biliyorsunuz yeri değil.
Niye yer olmasınmış? Bir oğlum boşanıyor diye. Öbür oğlum evleniyken dul kadın alığı gibi mi evlendireceksin?
Halise Hanım o ne çirkin söz öyle lütfen.
Ya aha tamam, tamam. Gelin hamam olmadan da düğün olur. E ben haydi hazırlan. Haydi. E Sahra sizle ilgilenir tamam mı? Hadi.
Meleğim sen üzüldün mü? Hı?
Yok.
Ee?
Ya ben peştemal giyip kaşık oynayacağız diye sevinmiştim. Ama sen de haklısın. Elvan'la gitmen lazım. Sorun değil. Gidebilirsiniz. Hadi gidin siz.
Gülüm. Gülüm. Ben anneni götürmeyeceğim zaten. Evlenecek kadının boşanılacak yerde işi ne? Değil mi? Sancar abiyi zaten almazsınız hamama. O benden mecbur gelecek mahkemeye.
Elvan boşanma kaçıyormuş gibi sen evlenirken seni yalnız bırakıyor Nare. Eltilik bile etmiyor seni. Sen niye onu düşünüp duruyorsun?
Elvan beni, ben Elvan'ı her zaman düşünürüz Halise Hanım. Elti değilsek de kız kardeşiz biz. Değil mi? Elvan, sen şimdi git, boşan. Ben de gideyim, gelin hamamımda oynayayım. Tamam mı kardeşim?
Ben arabadayım ha.
Halise, yeni gelin dişli çıktı ha?
O diş beni sökmez ahirettik. Sen iyi rahat ol.
Hadi. Millet uyanmadan gidelim. Ben vedalardan hiç hoşlanmam. Öyle ağlayıp zırlayamam da. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu gereksiz söyledim sabah erkenden gideceğimizi.
O gereksiz iyi ki var.
Ya sorma. Her gece yatmadan önce şükrediyorum bunun için.
Sizi oradan çıkarmak için elimizden geleni yapacağımızı biliyorsun değil mi?
En azından deneyeceğini biliyorum. Ama bu iş hoşuma gitmiyor. Bak ne dedim? Bizimkilerin yanından ayrılma. Evden çıkma. Eğer çok gerekli bir durum olursa Müge'yle ya da Kavruk'la çıkarsın. Anladın mı?
Anladım ama...
Aması maması yok Sefirin kızı. Necdet'i ben bulamadım. Polis bulana kadar dikkatli olacaksın.
Olur.
İyi.
Anlaştık.
Güzel. Ben şey yapayım o zaman. Gideyim.
Kızım önce Allah'a, sonra sana emanet.
Sancar. Hani sen hep sordun ya bana. O kuşağı neden bağlamama izin verdin diye. İzin verdim çünkü senin o kuşakla kaderimizi bağladığını sandım.
Ne sandın?
Neden bu kadar şaşırdın ki? Ben büyüklerin ellerinden öpüldüğünü, bayramlarda küslüklerin bittiğini, Hıdrellez'de dilek dilenmesi gerektiğini hep bunların hepsini senden öğrendim. Ben o kuşağa senin gibi bakmayı bilmiyordum ki.
Şimdi niye eski defterleri açıyorsun ki?
Belki bir yıl hapiste kalacaksın. Bana olan nefretinle orada kalbinin daha da kararmasını istemiyorum. Evet, biz sadece anne babayız. Ben seni kaybettim. Sen beni kaybettin. Ama kendini kaybetmeni istemiyorum orada Sancar.
Yapma ne olur.
Ben sadece o kırmızı iple kaderimizi bağladığını düşündüğüm o yarıcının oğluna inanıyorum.
Yapma ne olur. Yapma.
Bir zamanlar bana memleket olan o dürüst adama inanıyorum.
Yapma.
Bir zamanlar bana sevmeyi öğreten o masum adama inanıyorum. Sen de bulacaksın o masum adamı. İnanıyorum.
Yapma ne olur yapma. Ben masum falan değilim.
Ne?
Suçluyum ben Sefirin kızı. O parayı çaldım ben.
Belediyeyi dolandırdık biz. Hakkımız olanı aldık ama çaldık. Yerine geri koyduk ama çaldık.
Ay çok tuhaf. Ben masumken sen bana inanmadın. Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Baba, bana sarılmadan mı gidiyorsun?
Babam. İyi bak kendine, tamam mı? Ha? Muah.